Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün iki tane farklı Kimera üssü sizlerle paylaşacağım. Öncelikle Admiraller iki timindeyiz. Burada Adem kardeşimizin müthiş bir Kimera saldırısı var. Saldırıyı da özel yapan arkadaşlar, çekirdek canı iki nokta yedi yüz seksen bin, yani iki milyon yedi yüz seksen bin, oldukça yüksek. İlk etapta bu saldırıyı izleyeceğiz. Daha sonra bizim timdeki ikinci Kimera saldırısını izleyeceğiz arkadaşlar. Orada da oldukça canı yüksek olan bir Kimera üssü vardı. Biz hemen şöyle ilk saldırımızı gösterelim. Atağı yapan Admiraller timinin, daha doğrusu timlerinin lideri Adem Sürücü kardeşimiz. Çekirdek önünde gördüğünüz gibi e, mayınları yaylımla aldı. Arkadaşlar burayı ayrıca zor kılan çekirdek canından ziyade çıkışın sıkıntılı olması. <clears throat> Yani sağ tarafta klasik, pardon sol tarafta klasik gambot toplayamamış. Direkt yukarıya çıkmış. Üstelik iki sis atarak çıkmış. Fişeği çekirdeğin tam önüne, sağlık e, heykelinin sağlık heykeli ve çok atarın ortasına atmış. Şoklama zamanlı, zamanlaması oldukça güzel. Şuraya bak. Yani gerçekten Bulit çok dayanıyor burada. Çünkü çok fazla roket yok arka tarafta. Yani ee, şöyle söyleyeyim. beş milyon olsa vurmuş yani. Gerçekten güzel atak. Eline koluna sağlık kardeşim. Şimdi <clears throat> arkadaşlar ben buradan ayrılıyorum. Diğer time geçeyim. Yani kendi timimize geçeyim. Orada da benim yaptığım e, torrent üssünü izleyeceğiz. Yani farklı bir video olsun istedim. İki e, farklı atakla iki aynı üst nasıl alınır ve canları da oldukça yüksek olması beni böyle bir şeye itti. Umarım izlerken keyif alırsınız. Şimdi biz hemen diğer videoyu kayda almak için diğer time gidelim. Şöyle şu anki timi tekrar göstereyim. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar.
Ve bizim timimize geliyoruz. Şu an T R Alsancak timindeyiz. Burada da dediğim gibi çok güzel bir kimera saldırısı izleyeceğiz. Hemen şöyle timimizi tekrardan gösterdik. Saldırılara geçelim. Sanırım buradaydı. Ee, değilmiş. Neredeydi bu ya? Evet. Saldırı burada. Burada da arkadaşlar ben herhalde az önceki heykelde, daha doğrusu az, az önceki atakta e, heykeli göstermeyi unuttum arkadaşlar. Çok özür dilerim. Bin, bir nok artı kaçtı ya? bin üç yüzlerde falandı. Artı bin üç yüzlerde falandı. Şimdi burası da burada bizim açımızdan iyi olan tek bir şey var. Burada roket olmaması. Yani pek de avantaj sayılmaz. Çünkü üç tane sisle o roketleri alabiliyoruz. Sol taraftan da oldukça fazla gambot toplaya-, toplama şansımız var. O yüzden pek avantaj olduğunu söyleyemem. Bir de arkadaşlar buraya canı çok yüksek olduğu için ve birazcık da ters gelmiş. Yani o yüzden e, sağlık heykelinin arka tarafından, e, daha doğrusu sağlık heykelinin arka tarafında toplanıp oradan temizlik yaparak vurdum ben burayı. Birazdan izleyeceğiz. E, ayrıca bunu da hemen belirteyim. Bu e, atağı yaptığımız hesap yengeç hesabı, yani tek gambot var. altı hasar ve üç sağlık var. Bu, onunla buraya girmemin sebebi canının çok yüksek olması ve Bullet'in bize burada dayanması gerekiyordu. O yüzden yengeçlik hesabı tercih ettim. Hemen şu kısmı iki x'te geçeyim. Bu noktada aşağı yukarı iki yüz on sekiz falan gambot toplamıştım. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi burada arkadaşlar tek bir asker bile kaybına e, göz alamadığım için şuraya ortaya bir tane daha sis attım. Yoksa atmayabilirdim de. Fişeği çekirdeğin üstüne attım. Orada küçük bir açık verir gibi oldum. O yüzden sis attım sağ tarafa bir tane, fark ettiyseniz. Bullet'i çekirdeğin üzerinde şoklayıp geriye çektim ve fişeği makineliğe attım.
Bir de girmeden önce şu makineliği yaralam-, yaralamıştım. Yok kadar onu görsünler ve ben tek şok atabileyim diye. Bu noktada fişeği çekirdeğe attım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç sağlık olmasına rağmen Bullet nasıl eriyor? Önceki saldırıda öyle bir şey yoktu. Gerçekten muazzam ama oldukça da fazla vuruyoruz. üç milyon üç yüz on altı bin gerçekten süper bir atak. Güzel atakları paylaşmaya devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Sizlerden ricam kanalımıza abone olup video, videolarımızı beğenelim. Umarım keyif almışsınızdır. Şimdilik bu kadar diyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.